Vallahi Maltepe'den gelen misafirlerimin yine yanındayım. Birisi full ekran yaptı ama yenge burada double'a düştü. Tabii bizim amacımız bunu gösterip full ekranı yan tarafta double'ın peşinde koşmak.
<chuckles> Bir gelse, ah!
Bakalım. Bak.
Yine kıyısından kaçırdık.
Biraz önce çok güzel bonus aldık ya. İlk defa bu kadar çok bonus çektim.
altmış bonusa kadar çıktım yine.
Evet, şimdi burada double'ı da alırsak süper olacak.
Sizle beraberken altmış beş bonustu. Sizden sonra bir altmış beş altmış daha geldi.
Bir daha mı bonus geldi o kadar?
Evet, evet.
Geldi geldi evet.
Ya, ben zaten sizin şanslı geleceğinize inanıyordum.
İyi, hadi bakalım. Çok teşekkür ederim.
<chuckles>
Aynı, aynı frekansta olmak güzel yani. Şimdi double'ı da yemeden şey yapsak, alsak.
Gerçekten öyle.
Bak yine dörtte kalıyor.
Umarım. Ama zor gibi duruyor. Double bayağı bizi zorlayacak. İnsan yakalanınca da bırakmak istemiyor. Bunun da böyle bir etkisi var.
Tabii o yani makineyi öyle bir şey yapmışlar ki ne bırakabiliyorsun ne bir şey.
Ah!
Cebindeki her şeyi boşaltabilirsin yani.
Evet. <chuckles> Aynen öyle.
Vallahi ha şimdi geldi, ha şimdi geldi.
Başkasına gideceğine bana gelsin diyorsun ama bazen de oluyor ki hiçbir şey vermiyor.
Bence çok tehlikeli bu yani bu.
Maalesef.
Double olayı tehlikeli. Siz yine burada yaşamıyorsunuz, bilmiyorsunuz da biz görüyoruz yani. O double'a yakalanınca her şeyi verip arkadaşlarından para mı isteyenler, havale isteyenler, o double'ı düşürsünler diye. O sıkıntı.
Bir de değse, değmiyor da yani.
Bazen beş tane yonca ile bitiriyor ya.
Ah ya, evet.
beş yoncayı açıyor, giriyor, double'ı alıyor, beş yonca ile bitiriyor.
Çok düşük atıyor, bet kadar atıyor.
İşte.
Şu an oyun kendini kilitledi gibi biraz.
Neyse Allah'tan bonuslardan biraz biriktirmişsin de cephane sağlam yani.
Evet, evet. Belli bir yere kadar
Herhalde fazla yemez yani. Yemeden verir.
Umarım belli bir yere kadar gideceğiz ama umarım Ah!
Ha. Bu iki tane büyük bonustan sonra şimdi titreyip bir de majör atıyormuş.
Yani gözümüz majörde, o niyetle geldik. <chuckles> Hani Grand'da değil yani.
Herhalde ta, ta, tatil parası çıkar herhalde o majör gelirse.
Çıkar. Yani üstteki çarpı üç gelirse çıkar. <chuckles> Hepsiyle beraber. Ya, bu betlere de atıyor. Onları gördüğümüz için.
Tabii. E Ahmet abi beş T L'ye ne? yüz yetmiş beş bin aldı.
Ya, evet, ona gerçekten müthiş, müthiş bir şans ama
Darısı başına diyelim de bari.
İnşallah. Ah, ah, ah.
Kısa palem,
Uzun kalem.
Kısa palem.
Yani epeydir de hiç açmıyor.
Kafanda bir rakam var mı? Double'ı almadan kalkacağım dediğin, yoksa alacak mısın?
Ee, yani iki de düz açıkçası bırakmayı düşünüyorum.
He, iyi.
Yani çünkü bu bayağı yiyeceğe benziyor eğer açmazsa. Çünkü epeydir açmadı. Sadece beni bonuslarla idare etti. Bonuslar koparttı.
Ha, bayağıdır açmadı yani.
Tabii tabii.
Senin sabrını ölçüyor o zaman. Sabrının sırrı, sınırını.
Kesinlikle. Yemeden açsa çok iyi olacaktı.
Eşin de kendi oyunu bıraktı, seni izliyor vallahi. Bir an önce o da merakla.
Biraz eşimde bakiye vardı. Onunkini erittik. Sonra ben buna tekrar geçtim. Yine açmadı double'ı. Hani bir değiş tokuş yaptık ama yok. Çok inat ediyor. Ah hadi ne olur buna gel ya.
Hadi be, bak bu şimdi açsa iyi.
Bak şimdi buna yakışır.
Beşle şunu ya.
Hadi.
Beşle aç ya lütfen. Ekrandakiler güzeldi.
Çok kötü. Çok güzeldi.
Evet, şuradan yıldızı alalım.
Eşime bir sorayım hangi taraf.
<laughs>
Ya ben biliyorsun genelde bu konularda çok beceriksizim.
Ya sana geldi yenge, ne soruyorsun sen kendine oy.
Oo harika, çünkü ben bunu seçecektim.
Bak gördün mü? Sen yakaladın, senin şansına.
Ya çok güzel kaçıyor.
Hadi.
Hadi. Sona bıraktığı zaman asla sondakini vermiyor kolay kolay.
Sona veriyor. Bir tane olduğu zaman hadi veriyor da iki tane olduğu zaman hiç vermiyor.
Evet. İki taneyi vermiyor. Evet.
Sadece yalandan dönüyor işte.
Artık piramit yerleşecek yer bulamıyor kendine. <laughs>
Piramit doldu taştı, daha ne yapacak ki, şuraya bak.
Aynen öyle.
Ben iki bine kadar çekeyim, sonra makineyle seni baş başa bırakayım.
Evet.
İster oyna ister oynama. Yoksa bir şey yapacağı yok yani.
Evet, bayağı sıkıştırdı.
Ve atsa bari şimdi ya.
Son yirmi basışımız. Tek bir titremedi D P'li. Hadi ama buna gel artık. Hiç umudum yoktu zaten. Hadi bakalım.
Evet hadi.
Ya bu sefer artık.
Aç ya da majör ver.
Aa, güzel. Yani idare eder değil.
He, yani seni de idare eder. Ben de hiç olmazsa belki şey yakalarım Yonca'yı da.
Tüh.
Bari Yonca açsaydı beş tane ya.
Ya evet. Yoncayı asla açmıyor.
Benden önce de bayağı bekletti galiba, değil mi?
Tabii tabii hiç açmadı.
Hiç açmadım.
Yani double'a düşmeden açmıştı ama. Ah ah ah. Ya buna gelirsin. Yok, buna da gelmedi.
Kimsenin ümidi yok ya. <laughs> Dönüyor orada dört tane.
Yani buna bile gelmedi. Hani beş liralara falan bile.
Benim de artık hiç ümidim kalmamıştı son taraf dönerken.
Evet. Çok güzel bir ekran ama hiçbir şey eşleşmedi. Aslında kasıyor da yani bir şeyler çıkacak ama.
Hmm. Evet, benden buraya kadar. Yolun açık olsun, şansın bol olsun.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Umarım güzel bir şey yakalarsın.
Umarım.
Bu o kadar bekledin.
<laughs> Umarım.
Sonucu iyi olur.
İnşallah. Teşekkür ederim. Sağ olun.